Hiç düşündün mü neden bazı kadınlar yalnız yaşıyor? Neden bir sevgilileri, bir partnerleri yok ya da birini arıyor gibi bile görünmüyorlar? Cevap yalnızlıkta, seçenek eksikliğinde ya da aşk hayal kırıklıklarında değil. Cevap, öğretilen tüm kadınlık rollerini alt üst eden, rahatsız eden ve korkutan bir şeyde yatıyor. Çünkü bir kadın yalnız kalmayı seçtiğinde kaybolmuyor, kendini yeniden buluyor. Ve bu buluşma ne alkış getiriyor, ne beğeni, ne de eşlik. Sessizlik, güç ve çoğu kişinin henüz anlayamadığı bir özgürlük getiriyor. Hayır, yalnız değil, seçici. Soğuk değil, artık ısınmak istemeyenler için yanmaktan yoruldu. Bir kadının kendini tamamlamak için bir ilişkiye ihtiyaç duymaması derin bir tehdit unsuru taşıyor. Çünkü bu durum kontrol mantığını yıkıyor, duygusal bağımlılık mitini paramparça ediyor ve acı bir gerçeği açığa çıkarıyor. Çoğu erkek kurtarılmaya ihtiyaç duymayan bir kadınla ne yapacağını bilmiyor. Ve çoğu kadın bu sessiz ama güçlü aynada kendini yeni yeni tanımaya başlıyor. Carl Jung şöyle derdi: İnkar ettiğimiz her şey gölgemize dönüşür. Ve bu yalnız kadınlar aslında kolektif gölgenin bir yansımasıdır. Olmak istenen ama cesaret edilemeyen şeyin ta kendisidirler. Aşk için bağırmazlar, seçimlerini fısıldarlar. Dikkat çekmek için kendilerini sergilemezler. Korunmak için içlerine dönerler. Onlar artık büyüleyici prenslerle ilgilenmiyor, iç huzurlarına daha bağlılar. Ve bu da rahatsız eder. Çünkü dünya bir an önce bir ilişki içinde olunmasını isterken onlar kendi kendileriyle olmanın gücünü keşfettiler. Sevgilisi olmayan yalnız kadın kaybolmuş değil, başka bir seviyede. Orada artık bir şey dilenilmez, seçilir. Orada onay aranmaz, varlıkla kendini gösterir. Ve belki de bu yüzden eleştirilir, yargılanır ve kategorize edilmeye çalışılır. Ama çoğu insanın henüz anlayamadığı bir şey var. O görünüşteki yokluğun arkasında her şeyi dolduran, aşan ve mevcut duygusal düzeni zorlayan bir varlık yatıyor. O kadın herhangi bir aşk istemiyor. Onu küçülten bir şey istemiyor. Ve o gerçek aşk gelene kadar dimdik, dolu ve bütün bir şekilde kalıyor. Belki şu anda anlamıyorsun. Belki bunun bir abartı, gurur ya da gizlenmiş bir eksiklik olduğunu düşünüyorsun. Ama derinlerde, çok derinlerde, içten içe bir huzursuzluk var. İhmal etmeye çalışsan da atmaya çalışsan da atan bir soru.
Ya o sessiz yolculuk aslında en önemli aşkı uyandırmanın tek yoluysa? Yani kendinle başlayan aşk. Yalnız bir kadını saran sessizlik bir boşluk değil, bir kutsal alan ve o alanın değerini anlamayanlar onu genellikle soğuk, ulaşılmaz veya kibirli olarak etiketler. Oysa pek az kişi şunu fark eder. O kadın bu kaleyi dünyadan uzaklaşmak için değil, kendini kaybetmemek için inşa etti. Carl Jung aynı zamanda şunu da söylerdi. Kendi içimizde yüzleşmediğimiz her şey dış dünyaya yansır. Ve belki de bu yüzden birçok kadın hala yalnızlığı bir yokluk gibi algılıyor. Oysa bu, öz bilginin yeşerdiği verimli bir toprak olabilir. Çoğu insan dış bağlantılarla dolmaya çalışırken bu kadın içe döndü. Kendi bilinç dışının uçsuz bucaksızlığında yıllarca kaçındığı hayaletlerle yüzleşti. Çocukluk yaraları, söylenmemiş terk edilişler, sevgi kılığına girmiş bağımlılıklar, yalnız kalma kararı açık bir yaranın değil, sonunda kapanmış bir yaranın meyvesiydi. Aşka inancını kaybetmedi. Sadece aşk diye sunulan ve onu küçülten şeyleri kabul etmeyi bıraktı. O kadın kaosu tanıyor. Kendini kaybedene kadar sevdi. Fazlasıyla verdi. Hiç sunulmaması gereken kırıntılar için yalvardı. Ama bir noktada uyandı. Ve o uyanış ani bir şey değildi. Acı vermekten öğretmeye dönüşen bir dizi hayal kırıklığının sonucuydu. Şu anda gördüğün şey soğukluk değil, duygusal olgunluk. Ve olgunluk korkutucudur. Çünkü varlık ister, derinlik ister, gerçek ister. O artık herhangi bir ilişki istemiyor, karşılıklılık istiyor. Artık sözlere değil, gerçek varlıklara çekiliyor. Ve belki de bu yüzden birçoklarına ulaşılmaz geliyor. Çünkü kurtarılmak değil, görülmek istiyor. Ve bu sadece cazibe ya da güzel sözlerle olmaz. Cesaret ister. Pek az kişinin cesaret edebildiği derinliklere inmeyi ister. İşte burada çoğu kişi pes eder. Kadın zor olduğundan değil, eksiksiz olduğundan. Ve bir kadın kendini eksiksiz kıldığında dünyada iki tepki uyandırır. Hayranlık ve korku. Hayranlık, aynı bütünlüğü arayanlardan. Korku, hala kendi yarımlıklarında yaşayan ve başkalarının onları tamamlamasını bekleyenlerden. O kimseyi tamamlamak istemiyor, kendini bulmuş biriyle birlikte taşmak istiyor. O zamana kadar yalnız kalıyor. Kaderin bir cilvesi yüzünden değil, kendi ruhuna sadakatle. Bu kadın saklanmıyor, kendini koruyor. Yalıtılmakla kendini muhafaza etmek arasında büyük bir fark var. Fakat dünya bu tür kadınları kolay kolay kabul etmiyor. Hala sonsuza dek mutlu yaşamak fikrinin sadece çiftlerle mümkün olduğuna inanan bir dünya. Partneri olmayanlardan şüphe eden bir dünya, sanki bu bir eksiklik göstergesiymiş gibi.
Carl Jung derdi ki, geleneklerin hüküm sürdüğü yerde özgünlüğe çok az yer vardır ve bu kadın geleneklerle yaşamıyor, özüyle yaşıyor. Çok seçicisin, biraz daha açık olmalısın, kimse mükemmel değildir gibi cümleler duyuyor ve gülümsüyor. Sakin, kararlı ve neredeyse alaycı bir gülümseme. Çünkü birçok insanın aşırı beklenti dediği şeyin aslında sadece hak ettiği asgari şeyler olduğunu biliyor. Üstelik bu asgariyi anlaması ona onlarca yılına mal oldu. Mükemmellik aramıyor, yıkmadan sevecek olgunlukta birini arıyor. İçsel yolculuğunu tamamlamış birini. Ve dürüst olalım, böyle biri köşe başında bulunmuyor. Onun rahatsızlık yaratması söylediklerinde değil, temsil ettiklerinde gizli. O, başkasına bağımlı olmadan mutlu olunabileceğinin yaşayan kanıtı. Ve bu maske düşürüyor. Kadınların güvensizliğinden beslenen erkekler tehdit hissediyor. Hala onaylanma ihtiyacında sıkışıp kalmış kadınlar kendilerini yargılanmış hissediyor. Ama o kimseyle yüzleşmek için orada değil, sadece var oluyor. Ve özgürleşmiş birinin saf varoluşu hala zincirli olanlar için acımasız bir aynaya dönüşüyor. Bu kadının aceleye ihtiyacı yok. İnsanları memnun etmek için süreçleri hızlandırmak zorunda değil. Kendi ritmini onurlandırıyor. Ve işte bu yüzden her şeyi anında isteyen bir topluma karşı sessiz bir öfke uyandırıyor. O derinlik istiyor. Dünya ise dikkati dağılacak yeni şeyler peşinde koşuyor. O gerçek varlık istiyor. Dünya ise sadece yüzeysel erişilebilirlik sunuyor. O ruhsal bağlar arıyor. İnsanlar ise Instagram hikayelerinde ilginç görünmeye çalışıyor. Ve hayır dediğinde bu bir oyun değil, bir gerçek. Uzaklaştığında bu bir dram değil, bir kendini koruma içgüdüsü. Boş biriyle dışarı çıkmak yerine evde yalnız kalmayı tercih ettiğinde bu kibir değil, berraklık. Ve işte o berraklık, büyük acıların ve teslimiyetlerin sonunda kazandığı en büyük devrim. Çünkü o artık insanları memnun etmek için değil, kendisi olmak için yaşıyor. Ve sadece bu olmak eylemi onu sistem için tehlikeli kılıyor. Belki de bu kadının en çok rahatsız eden yanı yalnızlığı değil, içinde bulduğu huzurdur. Carl Jung şöyle derdi: Dışa bakan rüya görür, içe bakan uyanır. Ve işte bu kadın o içsel yolculuğu yaptı. Kolay olmadı.
Maskeleri söküp atmak, duygusal bağımlılık hayaletleriyle yüzleşmek ve parça parça kendini yeniden inşa etmek zorlu bir süreçti. Artık başkalarının gözlerinden tanımlanmıyor. Kendi gözlerinden kendine bakıyor. Ve bu her şeyi değiştiriyor. Kaç kere düşündün yalnız olmanın başarısızlık mı yoksa özgürlük mü olduğunu? Kaç kere yanında biri olmadığı için kendini açıklamak zorunda hissettin? Bu kadın da bunu yaşadı. Çiftlerin kutsandığı, mutsuz olsalar bile birlikte kalmanın idealize edildiği bir dünyada yalnız olduğu için yanlış hissetti. Ama bir gün şunu anladı. Bir ilişki içinde görünmez olmaktansa yalnız olmak daha iyidir. Ve o gün kendi kendine bir söz verdi. Bir daha asla hak ettiğinden daha azına razı olmayacak. Bu kadının yolu düz bir çizgi değil. Şüphe dolu günler, özlem dolu anlar, derin sessizlik geceleri de var. Ama her bilinçli kararla birlikte içinde büyüyen bir güç de var. Gerçek aşkı öğrendi. Aşk sahiplenmez, boğmaz, manipüle etmez. Onun istediği aşk özgürleştiren, ekleyen ve boğmadan destekleyen bir aşktır. Ve o aşk gelene kadar yalnız büyümeyi seçiyor. Gururdan değil, bütünlüğünden. Bu kadın Jung'un bireyleşme sürecinin yaşayan vücut bulmuş halidir. Parçalandı, gölgesiyle yüzleşti, bilinç dışına daldı ve hiç olmadığı kadar bütün döndü. Artık kendini tanıdığı için yarım kalmaya razı değil. Kendisini tamamlayacak birini değil, bilinci paylaşacak birini istiyor. Bu da korkutuyor. Çünkü duygusal sorumluluk istiyor. Ne yazık ki çok az kişi bu sorumlulukla sevmeye hazır. Çoğunluk hala eksiklikle, sahiplenmeyle, korkuyla seviyor. Ve bugün yalnız yürüyor çünkü attığı her adım bir öğrenmenin yankısıdır. Söylediği her hayır bir öz saygı eylemidir. Dayattığı her yokluk aşkın dilenmeyeceğini hatırlatır. Artık kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değil. Ve ruhunun derinliklerinden doğan bu kesinlik her şeyi değiştiriyor. Çünkü kendini yeniden bulan bir kadın tehlikeli olur. Silahlarından değil, berraklığından. Sevgilisi olmayan yalnız kadın bir zamanlar sevilmek için yalvaran kadınla aynı değil. İçinde bir şey kırıldı. Ve işte tam da o kırılma onu özgürleştirdi. Çünkü bazen ruh sadece enkazın içinden yeniden doğar. Carl Jung derdi ki, göğe yükselen ağaç köklerini cehenneme de uzatmak zorundadır. Ve işte bu kadın da bunu yaşadı. Kendi hikayesinin cehennemine indi. Atalarından gelen korkularla, miras alınmış acılarla sadece kendisine değil, ondan önce gelen tüm kadınlara ait travmalarla yüzleşti.
Döngüleri kırdı, aynı toksik senaryoyu tekrarlayan ilişkilere hayır dedi. Artık kimseyi iyileştirmek, kimseyi kurtarmak ya da yalnız kalmaktan korktuğu için kırıntılarla yetinmek zorunda olmadığını öğrendi. Ve kabul etmeyi bıraktığında dünya onu hatalı olduğuna ikna etmeye çalıştı. Ama o dimdik durdu. Başta tereddütle, sonra bilinçle ve sonunda dokunulmazlıkla. Çünkü kendi uçurumunun derinliklerinde yaşamış birini yokluk korkutmaz. Sessizlikten beslenmeyi, kendi varlığıyla ısınmayı öğrenir. Bu kadın ulaşılmaz değil, artık istilaya izin vermiyor. Kalbini açmakla paramparça olmayı kabullenmek arasında uçurum kadar fark vardır. O kalbini açıyor, evet, ama yalnızca gerçeğiyle gelenlere. Ezberlenmiş sözlerle ya da boş vaatlerle değil. Artık yeterince gördü ve gözlemledi. Varlıkla gösteriş arasındaki farkı biliyor. Sezgileri keskinleşti. Enerjisi bir filtreye dönüştü. Derinlikten yoksun olanı uzaktan hissediyor ve hiç tereddüt etmeden uzaklaşıyor. Onun dönüşümü dışarıdan değil, arketipsel bir düzeyde. Sanki kadının hizmet etmek için değil, kendini ifade etmek için doğduğunu hatırlatan eski bir bilgeliğe erişmiş gibi. Şekil verilmek için değil, taşmak için doğduğunu hatırlamış gibi. Ve o kadim hafızaya erişince içinde bir şey ayağa kalktı. Vahşi, sezgisel, duygusal olarak bağımsız bir kadın. Yalnız olsa bile kaybolmuş değil. Kendi kaderiyle, daha büyük bir şeyle bağlantıda. Ve onu etiketlemeye çalışsalar da soğuk, ulaşılmaz, duygusuz, hiçbir şey yapışmıyor. Çünkü artık uyum sağlamak için değil, genişlemek için yaşıyor. Dikkat çekmek için çabalamıyor, varlığıyla ışıldıyor. Seçilmek için beklemiyor, kendisi seçiyor. Ve işte bu mantık dönüşümü hala dişiliği kontrol etmeye çalışanları şaşırtıyor. Ama o artık o oyun alanında değil, portalı geçti. Ve öte tarafta gerçek ilişkinin birini ihtiyaç duymadan sevebildiğin zaman başladığını keşfetti. Onun dünyada yürüyüşünde kutsal bir şey var. Alkışa ya da halka açık, onaylara ihtiyacı yok. Güveni sessiz. Ve işte tam da bu sessizlikte gerçek gücü yatıyor. Carl Jung derdi ki, içimizde yüzleştiğimiz her şey bir gün kader olarak dışımıza yansır. Ve belki de bu yüzden bu kadın kendini yeniden ve yeniden seçerek az kişinin anlayabildiği ama çok kişinin gizlice imrendiği bir kaderin sahibi oldu. Artık boş vaatlerle boşluklarını doldurmaya çalışmıyor. Artık kimseye aşkı hak ettiğini kanıtlamaya çalışmıyor. Kimsenin hayatında yer dilenmiyor. Çünkü varlığın dilenmeyeceğini, ancak davet edilebileceğini öğrendi. Ve o davet hakikatten gelmiyorsa reddediyor.
Ne öfkeyle ne kinle. Sadece bir daha aynı yarayı açtırmayacak kadar kendi onuruyla sessizce çekiliyor. Az kişi anlıyor ki bu kadın da sevmek istiyor. O da sarılmak, dokunulmak, seçilmek istiyor. Ama bunu kendini kaybetmeden istiyor. Çünkü ruhunun sığamayacağı kalıplara kendini sokmak için çok fazla zaman harcadı. Şimdi sadece bütünüyle olabileceği yerlere kendini teslim ediyor. Bu da karşısındakinden romantizmin ötesinde bir olgunluk istiyor. Bilinç istiyor. Kendi gölgesiyle yüzleşmiş ve yine de sevmeyi seçebilen bir yürek istiyor. O masal peşinde değil, ruhların ittifakını arıyor. Egemenliğin ya da boyun eğmenin olmadığı bir alışverişi. Her iki tarafında birbirinin renklerini soldurmadan, acılarını susturmadan, hayallerini küçültmeden büyüyebildiği bir bağ arıyor. Ve bu bazılarına ulaşılmaz görünüyorsa olsun. Çünkü o artık duygusal kırıntılarla yaşamaktansa beklemeyi tercih ediyor. Bu birçoklarına kibir gibi görünebilir. Ama aslında en saf haliyle öz sevgi. Karşımızda yeni bir kadın arketipi var. Yüzeyselliği bırakıp derinliğe inmeyi seçmiş bir kadın. Sadece arzulanmaktan yorulmuş ve saygı görmeyi seçmiş bir kadın. Aşktan vazgeçtiği için değil, gerçek aşkın kendini feda etmeyi istemediğini anladığı için yalnız kalmayı seçmiş bir kadın. Ve bir kadın bunu anladığında tüm dünyası değişir. Sesini yükseltmesine gerek kalmadan duyulur. Varlığı kelimelerden önce konuşur. Bulunduğu yerde ortamda ince bir titreşim değişikliği olur. Adeta hava bile farklılaşır. Bu mistisizm değil, enerjidir. İç savaşlarının en acımasızlarını yaşamış ve sonunda barış içinde geri dönmeyi seçmiş birinin ağırlığıdır. Tüm korkularını yenmiş olduğu için değil, korkularıyla birlikte onlara boyun eğmeden yaşamayı öğrendiği için. Carl Jung şöyle derdi: Bütünlük zıtlıkları yok ederek değil, onları entegre ederek bulunur. Bu kadın aşkı reddetmiyor. Sadece tek taraflı parlayan ilişkilerde kendini küçültmeye razı gelmiyor. Sevmek istiyor ama özü üzerinde oynama yapmadan. Hem gölge, hem ışık, hem kahkaha, hem gözyaşı, hem sessizlik, hem fırtına olabileceği bir aşk istiyor. Çünkü anladı ki sadece güzel yanlarını seven biri aslında henüz gerçek aşkı öğrenmemiştir. Ve sürekli tatlılık isteyen biri büyümek için gerekli olan acının güzelliğini anlayamaz. O yarımlarla yetinecek kadar küçük değil. Sahte korumalarla sunulan hapisleri kabul edecek kadar tutsak değil. Yüzeysel bağlara razı olacak kadar hissiz değil. Ve aynı zamanda acıtsa da, yalnız da kalsa, anlaşılmasa da bu yolu seçmeye devam edecek kadar güçlü.
Bu uyanmış bir ruhun yolculuğudur. Anlık onaylardan vazgeçip derin bir hakikati seçmek. Dünya böyle kadınlardan korkar. İhtiyaç duymayan, boyun eğmeyen, şekil verilemeyen kadınlardan. Çünkü bu kadınlar görünmez yapıları yıkar, eski kalıpları sorgular, kadının sadece biriyle olduğu sürece değerli olduğuna dair sessiz duygusal sözleşmeleri bozar. Ve bu sözleşmeleri kırdığında, kendi hikayesini yeniden yazdığında başka kadınlara da ilham olur. Bu da sistem için tehlikeli bir devrimdir. Ve böylece o yürümeye devam eder. Bazen gözlerinde yaşla, bazen göğsü dik ama her zaman ayakları yere sağlam basarak. Çünkü artık biliyor, yalnız değil, kendisiyle birlikte ve yaşadıklarından sonra bu ona fazlasıyla yeter. Bundan sonra gelecek aşk bir kurtuluş olmayacak, bir kutlama olacak. Boşlukları doldurmak için değil, taşmak için gelecek. Bir kadın yalnız yürümeye karar verdiğinde dünya onu yanlış olduğunu düşündürmeye çalışır. Ama o içindeki bir şeyin hizaya geldiğini hisseder. Bu ne kibir ne de isyandır. Bu sadece sessizlikte doğan nadir bir bilgeliktir. Jung'un bireyleşme dediği şeydir bu. Maskesiz, tavizsiz, tamamen kendin olmak. Ve bu gerçekleştiğinde dış dünyada hiçbir şey göğsünde atan o içsel hakikatten daha güçlü olamaz. O hakikat yüksek sesle bağırmak zorunda değildir. Bir kapıyı kırmadan kapayışında, kendisine iyi gelmeyen bir ortamdan sessizce çekilişinde ya da yalnızken bile huzurla gülümseyişinde kendini gösterir. Çünkü keşfetti ki yalnız olmak bir ceza değil, kendi ruhuna sadık kalmanın bir yemini ve uyanmış bir kadının ruhu boyun eğmez, sönmez, yalvarmaz, sadece var olur ve bu yeterlidir. Dünya ona hep bir şeylerin eksik olduğunu söylemeye çalışacak. Onun önüne dikkat dağıtıcılar, plastik prensler, vitrinlik aşklar koyacak. Ama o artık perdenin arkasını gördü. Artık mesele birini bulmak değil, bir daha asla kendini kaybetmemek olduğunu biliyor. Ve bu anlayış çiçek açtığında her şey değişir. Arzu sezgiye dönüşür. Eksiklik seçime. Bekleyiş yolculuğa. Ve eskiden acıtan şeyler artık öğretir. Eskiden zincirleyen şeyler artık özgür bırakır. İçinde bir yerde bunu hissediyorsun. O huzursuzluk, o kıvılcım. Belki eski bir yara, belki anlam veremediğin bir özlem, belki tanıdığın bir kadının silüeti, belki de kendine dönüş yolculuğunun bir anı. Her neyse, derinlemesine bakmanı isteyen bir şey var. Eski kalıplara sığmayan bir şey. İzin verirsen aşka, diğer insanlara ve en çok da kendine bakış açını tamamen değiştirecek bir şey.
Yalnız yaşayan o kadın sadece normların dışında bir profil değil, duygusal özgürlüğün yaşayan bir sembolü. Kimseye bir şey kanıtlamadan, acele etmeden, korkmadan yeniden inşa edilebileceğinin kanıtı. Ne başkasının önünde ne de arkasında yürür. Kendi yolunu çizer, kendine ait, dokunulmaz bir yol ve bu yolculukta başka kadınlar için de küçük ışıklar yakar. Eğer bu anlatım içindeki bir şeye dokunduysa, belki de sen de yeni bir tür aşka hazırsındır. Kendinle barışarak başlayan bir aşka, sessizlikten, varlıktan ve hakikatten beslenen bir aşka. Pazarlık edilmeyen, yalvarılmayan, sahte maskeler takılmayan bir aşka. Ve eğer o aşk henüz gelmediyse, belki de önce daha azına razı olmayacak kadına dönüşmen gerekiyordu. Eğer bu mesaj seni doğru zamanda bulduysa ya da içinde uzun zamandır unuttuğun bir şeyi uyandırdıysa, bunu sadece kendine saklama. Bu videoyu kendi gücünü hatırlamaya ihtiyaç duyan diğer kadınlarla paylaş. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu kanala abone olmayı unutma. Bunu bir dürtüyle değil, bir seçimle yap. Çünkü ruhumuza dokunan bir şey olduğunda yapabileceğimiz en küçük şey onun bizde ve bizim aracılığımızla yankılanmasına izin vermektir.